Herkese merhaba arkadaşlar, ben Quadra.
Ben Tramanvar.
Bugün Tramanvar bize YouTube profil fotoğrafı arka plan yapmayı öğretecek. Ben hiç bilmiyorum. Sürekli o yapıyordu zaten. O bize bugün öğretecek. Haydi bakalım.
Evet, öncelikle benim kullandığım Pixlr Editor. Photoshop bilmiyorsunuz, kullanabileceğiniz en iyi tasarım yeri. Pixlr'a girmek için direkt Pixlr yazıp en üstteki siteye tıklayacaksınız. Daha sonra aşağı gelip Pixlr Editor Launch Web App dediğinizde bu sekmeye gireceksiniz. Yeni bir resim oluştur ve bu genişlikleri 500'e 500 şeklinde yapacağız.
900'e 900 yaparsanız YouTube otomatikman onu kendi kırpıyor. O yüzden güzel gözükmeyebilir.
Tamam diyelim. Şimdi çıktı. Arka plan bulacaksınız. Hemen
Arka plan.
arka plan buradan birini seçeceksiniz. Biz daha önce seçmiştik. Dosya, resim aç ya da CTRL O gireceksiniz ve bir resmi seçeceksiniz. Daha sonra CTRL A, CTRL C ve arka sekmeye dönüp CTRL V yapacaksınız. Eğer yanda boşluklar kalıyorsa, tam sığmıyorsa düzenle, serbest dönüştürme şeklinden büyütebilirsiniz. Evet, şimdi kanalın arka planı oldu. Şimdi yazısını yazacağız. Buradan yazısını yazabilirsiniz. Burada efektler de var. Önce onu göstereyim. Sonra size bir site daha tanıtacağım. Golca yazdık. Buradan boyutu. Arkadaşlar bu boyutu dikkatli seçin. Bu boyutu tekrar değiştiremezsiniz. Şimdi
Öyle bir kötülüğü var işte.
şunu şöyle yaparsak daha iyi olur.
O zaman dur.
Çünkü küçük duruyor.
Şunu da bu ortaya al.
Neyse böyle olur. Buradan stili seçebilirsiniz. Kalın falan. Ben kalın seviyorum. Genelde kalın yapıyorum zaten. Rengi gri şeklinde bir şey yapalım. Şimdi burada bir sembol var. Katman stilleri adlı bir sembol. Buna tıkladığınızda direkt size geliyor zaten. Bırakma gölgesi, gölge, iç gölge, içeride gölge, eğim, dış ışıltı, iç ışıltı,
İç gölge şeyi bozabilir.
Şimdi hepsini yavaştan bir yapalım. Bırakma gölgesi daha da net olmasını sağlar.
Açık. Ve güzel sağlıyor.
Evet, o yüzden bırakma gölgesini bence yapın. İç gölge bazı renklere yakışıyor ancak çok
Griye yakışmıyor. Ben
eğim olsun ancak pek açık renkler yapmayın. Genelde böyle ben siyaha yakın yaptığım için rengine yakın yapıyorum. Gri ise daha koyu bir gri. Dış ışıltı kesinlikle olsun. Buraya bir netlik sağlar. İç ışıltı da yine aynı renkten yapıyorum. Böyle net bir şekilde duruyor. Böyle yaptığınız zaman güzel oluyor. Ancak daha şekilde isteyen için önerdiğim bir site var. Cool Text.
Cool text.
En üstteki siteye gelip buradan bir tane seçiyorsunuz.
Bir şeyi seçelim. Yukarı çık bir. Şunu seçelim.
Evet, key'ini seçelim. Buradan yanlış yazdık. Evet, kanal ismini yazdık. Direkt.
Bence öyle yapma. Bak nasıl yap biliyor musun? Şunu da aşağı al. Lan yanlış yap. Ben çok bilmiyorum tabii bunu yapmayı. Bir de şunu şöyle ortaya getirelim. Yeter. Tam ortaladık.
Şimdi böyle yaparsak bu boyuttan alacağını düşünüyorum. Şu kadarlık bir bölümü kaplar. Bu da çok büyük gözükmesini sağlar. Bence böyle yapmayalım. Şu şekilde iyidir. Eğer iki isimden oluşan bir kanalınız varsa. Evet, ortaladık. Logoyu gelip istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Burada renk önerisi veremeyiz. Shadow buradan
Zevkinize bağlı.
çeşitli desenler seçilebilir.
Resim koyabilirsiniz burada.
Burada farklı şeyler. Burada ek olarak farklı logo ekleyebiliyorsunuz. Mesela Tramanvar'ı farklı bir logo ile, Quadra'yı farklı bir desen ile yazabilirdik. Ama böyle yaptık. Sade, düz. Create logo deyip görseli indir diyorsunuz ve hemen iniyor. Buradan dosya, resim aç, indirilenler ve Buradan seçiyorsunuz. CTRL A, CTRL C ve CTRL V. Gördüğünüz gibi daha hoş bir görüntü oldu.
Bence bu yazıyı kullanalım.
Bence bu daha güzel oluyor.
Bence de.
Şöyle hafif küçültelim.
Arkasını kaldıralım bence.
Diğerini de silelim.
Böyle daha güzel oldu.
Şimdi diğer kalan logoya ister oynayacağınız oyunları, ister böyle bir oyun konsolu resmi, ister farklı kalkan yapabilirsiniz mesela. Ama biz oyunlar yapmayı düşünüyoruz. Şuradan ya da kalkan yapalım. Daha hoş gözükür.
Bence şey yapalım. Senin bir tane şey vardı ya. Böyle molotof atan bir CSGO şeyi. Gifi gibi bir şey vardı ya. Bence ondan yapalım.
Evet, kalkan yazınca tabii böyle çıkıyor.
Aynen.
İşte buradan bir tane seçelim. Mesela. Hangisini seçelim? Şu hoş gibi. Ya da şu.
Şimdi yazıyı şey yapacak olursak bence altına şey yapalım. Senin şeyin vardı ya. Böyle molotof atan bir CSGO şeyin vardı ya adamın.
Hatırlamıyorum. Neyse, şunu seçelim.
İyi, onu seç.
Buradan resmi farklı kaydet. Kaydet hemen. Buradan da açalım. Nerede? Burada.
Ha, bıçak tutanmış lan, pardon.
Pardon. CTRL A, CTRL C, CTRL V ve arkası boş değil.
Oo, mükemmel.
Burada bir fail yaşadık. Hemen farklı bir tane seçelim. Burada transparan gözüküyor ama nedense
Aynen, orada transparan gözüküyor.
hadi bunu seçelim.
Bu da inşallah bu transparanttır inşallah.
Hadi bakıyoruz.
Oo, bu transparan. Bir şey çıkmadı.
Şimdi böyle kalkan yaptıktan sonra tabii siz istediğiniz renk bir kalkan yapın.
İsim sığmıyor.
Burada hemen serbest dönüştürmeden yaparız. Sıkıntı değil. Alta da bir joystick resmi.
Koyabilirsiniz.
Benim şöyle bir resim kullanıyorum. Daha hoş gözüküyor.
Sürekli bunu kullanıyor.
Şimdi bunu kullanalım. Dosya, resim aç. Devices. CTRL A, CTRL C, CTRL V.
L V
Düzenle, serbest dönüştürme. Ve işte logomuz hazır oldu. Profil fotoğrafı oldu. Bir de isterseniz banner yapalım. Banner'ın asıl YouTube'un istediği banner'ın boyutu 1920'ye 1080 ama
1920 1080 değil.
onun
2048'e 1152.
o da oluyor ama ikisi de oluyor.
En güzeli o gözüküyor.
İşte ama onların ortasını seçiyor. Siz de diyorsunuz bunun ortasını nasıl belirleyeceğim bilemiyorum. Buradan yeni resim diyorsunuz ve buradan ön ayarlardan banner seçiyorsunuz. Şimdi bir tamam diyelim. İşte burada tam ortasından alıyor. Yani bu tam olarak banner. Şurada. Bunu da şu fotoğrafı da kaydet deyip kaydedin. Buna geldiğimizde yine bir tane resim. Nerede o? İşte bu. CTRL A, CTRL C, CTRL V, düzenle, serbest dönüştürme ve şimdi bunu yaptıktan sonra logoyu düzenleyelim. Bunda tam şey yapmışız. Böyle yapalım mesela. Burada çok şey olmuş. Bunu biraz gri yapalım. Şöyle hafif. Create logo. Görseli indir. Dosya, resim aç. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi resim aç. İndirilenler. Ve buradan bulduk. CTRL A, CTRL C, CTRL V. Düzenle, serbest dönüştürme, küçült.
Tam sığdı.
Evet, güzel oldu. Ek logo ekleyebilirsiniz şöyle ismi küçülterek. Ama pek gerekli bulmuyoruz. Siz böyle de yapabilirsiniz. Farklı çeşitte. Biz böyle yaptık. Bunu da buradan kaydederek yapabilirsiniz. Daha sonra YouTube'dan profil fotoğraflarınızı, bannerlarınızı değiştirirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.